Şimdi Lenovo telefonda iki tane sim kart aynı zamanda SD kartla birlikte takılamıyor. Hem iki tane SD kartı hem de pardon iki tane sim kartı hem de SD kartı aynı zamanda takmak için maalesef şu şeyin üzerindeki sim kartın üzerindeki çipi çıkartmak gerekiyor. Şöyle yandan bakarsanız bu çip böyle ince bir metal plaka şeklinde. Bu metal plakayı bu plastik kısımdan ayırmak gerekiyor. Biz internette böyle biraz değişik değişik videolar vardı. Onları izledik. Hintli arkadaşlar güzel İngilizceleriyle anlatmışlar. Biz de onu güzel Türkçemizle anlatalım diye bir tane video çekelim dedik. Şimdi bu arada biz de bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Olacak mı olmayacak mı? Bu arada Lenovo da niye böyle bir saçma bir şey yapmış onu da bilmiyoruz. Yani iki tane sim kart, bir tane de SD kartı aynı anda bir telefonda çalışabilmesi lazım. Eğer buna uygun yaptıysa zaten. Ama biz de deneyeceğiz bakalım. Denemek bedava. Görelim bakalım. Şimdi bu elemanlar diyorlardı ki önce bu sim kartını ısıtın. Çünkü bunu böyle bir tane yapıştırıcıyla yapıştırmışlar bu plastiğin üzerine. Hafif alttan çakmakla ısıtınca bu metal şeyin üzerinden, plastiğin üzerinden ayrılıyormuş. Bir onu deneyeceğiz bakalım. Oysa Hintliler ne kadar kolay yapmıştır.
Kim bilir kaç denemede yaptılar.
Biz Hintliler kadar olamadık ya arkadaş.
<laughs> Kaç sim heba etti.
Evet. Şu böyle sim kart böyle çıktı. Altı. Bu da böyle kaldı elimizde.
Bayağı da uğraştırdı. Benim anladığım bu tarafta boşluk kalacak gibi. Buraya tam oturacak gibi.
Evet.
Monte etmek gerekiyor.
Bırakma bırakma.
Bırakmayayım mı? Nasıl tutayım öyle? Şunlarınki nereden bantlayacağım?
İşte çok hafif kenarından bantlayacağım şuradan. Çok az bunu tutacak şekilde.
Hafif havada kaldı gibi görüyorum da. Doğru ters. Ters mi takıyorsun? Düz değil mi?
Düz.
Zorlanıyor mu? Celal zorluyorsa girmesin.
Zorluyor.
Sokmayalım o zaman.
Böyle kalın geldi, böyle olmadı.
Aklımızın oraya gel.
Bunu bir yapıştırıcıyla buraya yapıştırmaya çalışacağız. Ama yani bant mı bu kadar kalınlaştırdı ki acaba?
Biraz bombe yaptı o. Bence.
Bunu yatağın altına koyalım o zaman sim kartı. Gömlek düzleştirir gibi düzleştirelim. Operasyon yarım kaldı. Biz bir yapıştırıcı alıp gelelim. Geçen zaman içerisinde bir tane gittik yapıştırıcı aldık. Yalan ya, depoda varmış.
Aranılan yapıştırıcı bulundu. Şurada biraz boşluk kalacak şekilde.
Evet, orada boş kalıyor. O zaman buraya koyalım. Yapışkanı bunun arkasında kenarlarına sürmüş değil mi o herifler?
Hı. Sonra ortaya da sürdü ama biz o kadar emin değiliz.
Böyle yapacağız değil mi?
Sökebilmek için az sürelim.
Böyle yapacağız değil mi?
Evet. Ha. Öyle yapacağız. Az sürelim ki sonra sökmemiz gerekirse sökebilelim.
Ama
Hala geliyor mesela.
o çipin olduğu yere doğru pek değil de.
Onu
Ya biz düşürdükleri hallere bak arkadaş ya. Adam gibi
şimdi çok bastırmamız lazım. Direkt yapışmış, çok güçlü. Sanki kalın gibi görünüyor gözüme ama
kalın gibi gözüküyor, evet.
artık bakacağız. Koyma istersen, nasıl yapıştırdık?
Bunun içinde yay gibi bir şey var.
Kaydı.
Ne sıkışıyor.
Sıkışıyor. Girerse çıkmaz.
Yani çok zor.
Sıkıntı olur.
İteriz yani, itmeye itilir de.
İtme problem değil. Bir de okumayabilir ittikten sonra. Hani bir kere taktık çıkarmayalım da demeyebiliriz.
O zaman biz yapamadık. Vallahi bence siz de denemeyin. Canım SD kartta heba ettik ya. Sim kartı böyle çıkardık. Şunun arkasında şuradaki kısım çok bombeli. Şöyle yandan bilmiyorum görebilir misiniz ama. Bu bombe sim kartla SD kartın üst üste gelince bayağı bir kalın bir şey yapıyor. Telefonun içerisine girmiyor. Slota girmiyor.
Biraz zor girecek gibi.
Evde denemeyin. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.